Merhabalar. İnsan yaşarken hayatına çok değerli insanlar da girer. Bunun tam tersi çok değersiz insanlar da girer. İşte hayatındaki o gereksiz insanları şimdi silmenin tam zamanıdır. Gereksiz insanları hayatınızdan silin gitsin. Emin olun, siz onların hayatlarında hiç yeriniz yoktur. Onlar için hiçbir anlam da ifade etmiyorsun. Önemin desen zaten yok. Hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Sen üzülmüş müsün? Sen ağlamış mısın? Canını mı sıkmışsın? Emin ol, onların umurlarında değildir. Asla, asla onların umurlarında değilsin. Sen niye üç kuruş etmeyen, değerini bilmeyen insanlar için kendini üzesin ki? Onların hayatında senin yerin yok. Sen onlar için önemli değilsin. Buna rağmen sen onlara değer verip kendini harcama. Harcama onlar için. Senin değerini bilmeyen insanlar için kendini üzme. Onlar sensiz yapabiliyorlarsa bu hayatta, onlar sensiz yaşayabiliyorlarsa bu hayatta, emin ol sen de bal gibi onlarsız yaşayabilirsin. Sen de bal gibi onlarsız bir kahveni içebilir, bir çayını demler, keyfince içebilirsin. Şimdi benim yaptığım gibi. Onlar senin yerine başkasını koyuyorsa, sen onların yerine daha iyilerini koyabilirsin. Lütfen bunun farkında ol. Onlar senin yerine kısa zaman içerisinde bir başkasını koyabiliyorlarsa, sen de emin ol hayatına onlardan çok değerli insanlar koyabilirsin.
Gereksiz insanlar için kendini üzme. Üzmemelisin. Hiçbiri sen üzüldüğünde senden fazla üzülmüyor. Bundan emin olabilirsin. Çünkü sen o insanlar için önemli değilsin. Sen o insanlar için önemli olsaydın kısa zaman içerisinde senin yerini başkalarıyla doldurmazlardı. Senin için üzülürlerdi. İşte hiçbiri sen kırıldığında, üzüldüğünde senden fazla üzülmüyor. Onlarınki can da seninki can değil mi? Evet, soruyorum. Onlarınki can da seninki ne? Yeteri kadar yorulmadın mı zaten? Sana bir şey söyleyeyim mi? Gel, şöyle bir otur artık. Bir soluklan. Keyfince bir kahve yap kendine. Ya da bir çay demle şöyle. Tek başına. Şöyle denize doğru, bahçeye doğru, ağaçlara doğru, pencereye doğru. Şöyle yudum yudum içerken bir kendini, kendini dinle. Soluklan. Kendine yeni bir sayfa açmanın zamanı gelmiştir artık. Şimdi kendine yeni bir defter al ve o defterin ilk sayfasına da şunu yaz. Bundan sonra kimseyi kendimden daha çok önemsemeyeceğim. Evet, defterine ilk bu cümleyi yaz. Çünkü ne kadar çok önemsersen onların gözünde o kadar değersiz olursun. Unutma, bazıları bunu hak ediyor ve sen onlara hak ettiğini verebilirsin. Gereksiz insanları sil gitsin artık. Hadi, sil gözyaşlarını. Emin ol, sen gülerken daha da güzelsin. Sen gülerken, mutluyken emin ol daha iyisin.